Ne yapıyorsun? Yeter telefona baktın. Kalk biraz.
Çekim nerede ki?
Bir tane bıçak versene bana. Koçtaş'a gidiyoruz. Saat de 3.30'a geliyor. İftara yakın saatler. Yoğun trafik oluyor. Çekilmez trafik oluyor.
Ya tabii hem hava alması için hem ekstra kapak açılması için.
Saatimiz 5.30. Tarhana çorbası yapıyoruz. Şu an 6:20 geçiyor saat. Yanına makarna yapacağız. İyi ki bunu almışım. Şöyle bir set çıkıyor içinden. Böyle pratik bir şey lazımdı bana. Evet, makarnanın sosu. 20 dakika var iftara. 25 dakika. Evet, iftara yakın. Yani o kadar elhamdülillah o kadar şeyle meşgul olduk. Saatin nasıl geçtiğini bilmedik. Size tavsiyem bir şeylerle meşgul olmanız. Bu arada sen ne yapıyorsun Fatıma? Daha ezan okunmadan almışsın makarnayı önüne. Yiyorsun. Oruç tutana saygın yok mu senin? Kaç dakika kaldı?
8.
Heyecanlı mısın?
Açlıktan karnım ağrıyor.
Gerçekten mi? Ne yemek isterdin şu anda?
Kebap.
Kebap mı?
Geldiler. Cadde ortasında kurşun yağdırıp yoldan geçen bir kadını bacağından
İstanbullular, oruç tutanlar iftar saatini bekliyorlar. Az sonra ezan okunacak. Ayrılmayın, çok güzel bir yerden Üsküdar'daki
Konuk hastanesine sevk edildi.
Buna şeker atmamışsınız ya.
28 yaşındaki bir saldırgan silahlarını kuşanıp
Neden güldüğünü sorabilir miyim?
6 kişiyi hayattan
<laughs> Evet, bugün hava bulutlu. Saatimiz 4'e geliyor. Saat 5. Yaklaşık 2 saat var iftara. Balıklarımız 3 tane. Her biri neredeyse yarım kilo gelir. Bu yemek içi net görünüyor mu bilmiyorum. Geçen sene tırşık tarifi vermiştik. Yavru pancarı. O yapılıyor. Soslayalım bunu şimdi. Bir tatlı kaşığı salça, zeytinyağı, sarımsak, kimyon, tuz, karabiber, pul biber. Bu kadar. Yeni kalktım. Üçüncü gündeyiz. Saat öğleden sonra 2.45 daha. Başka bir macun kullandığım zaman dişim sızlıyor. Şurada dişime dolgu yaptırmıştım. Ama bunda ne varsa bu macunu kullandığım zaman hiçbir şey olmuyor. Sızı falan kalmıyor. Dişçide randevu alacağım çektirmek için. Randevu alacağım ama Ramazanlık olduğu için iğne vuruyorlar çekmek için. Onu da zaten biliyorsunuz orucu bozuyor iğne. Ramazan bayramından sonraya kaldı. Başım çatlıyor resmen. Büyük bir baş ağrısı var, migren. Soğuk almışım, hasta olmuşum. Dünden beri doktora gideceğim, evet. Oğlum sen ne yapıyorsun gel alan? İşin gücün yatmak, telefona bakmak falan filan. Senin karnın acıktı mı? Evet. Bu kadar bekledik. Sadece bir tane hap yazmış soğuk algınlığı için. Bu da pek işe yaramıyordu sanki. Aferin bundan daha iyiydi. Bilsem aferin yazdırırdım. Bir de uçuk kremi yazdırdım dudak için. Bu boya kabının ağzına girirse yeter zaten. Ne kadar kalın olursa o kadar iyi. Takıp biraz cüz süreceğim. Ortalıkta bir sessizlik hakim. Herkes ezanı bekliyor. Örttün mü kapıyı?
Evet, başka
Şu an davete gidiyoruz. En sevdiğim iftar zamanı bu sessizlik. Her yerde bir sessizlik var. İftarı bekleyiş var.
Şu balığımızı da koyalım fırına. Saat 6 çünkü. Balığımız çıktı fırından. Ezan şimdi okundu. Salatamız. Pancar eşkilimiz. Yavru pancarı.
Ben
Tırşık de denebilir buna.
Balık yani balık.
Neyse. Bugünlük de böyle bitti. Afiyet olsun bize. Bunun elden geçireceğiz. Şu camı buradan çıkarttım. Çekime salı günü başlamıştık. Bugün cuma günü. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Dördüncü gündeyiz. Silikonize mastik de düzeltelim. Sehpamıza camını koyalım. Yine eskisinden güzel duruyor. Biraz önce kargom geldi. Sipariş ettiğim kargo.